Şimdi Kerem, sana burada ok yapacağız değil mi? Bu malzemelerimiz bunlar.
Evet.
Neler var malzemelerimizde babacığım? Anlat bakalım, bu ne?
Baba bu pipet, bunlar tüm, bunlar yapıştırıcı, bu askı.
Aferin. Evet. Evet. Askı.
Bu da yapıştırıcı.
Bunlar lastik.
Bunlar lastik.
Bu ne?
Bu da lastik.
Makas. Bu makas.
Bu makas.
Bu makas. Bir de yapıştırıcımız var değil mi babacığım?
Bir de yapıştırıcımız var.
Tamam. Şimdi Kerem, okumuzu yaptık bu şekilde. Bak lastiklerimizi buralara bağladık. Burada çünkü deliklerimiz vardı. Oralara bağladık. Bunu tepesine çıkaralım şimdi Kerem. Şuradan tepesine çıkaralım.
Yardım edeyim.
Yardım et bakalım babacığım.
Tuttum. Tuttum, tuttum.
Birazcık güçlenmemiz lazım. Evet Kerem. Ah, Kerem çıkardım.
Tamam. Oh. Bunu ne yapacağız?
Onu da bir yerde kullanırız Kerem. Onu kanca yaparız. Başka bir şekilde kullanırız. Şimdi okumuzu yapmaya devam edelim. Tamam mı babacığım?
Harcayalım bunu.
Şimdi bunu böyle telimizi bağladık değil mi Kerem yayımızda?
Evet.
Şuraya bir iki tane böyle.
Şuraya değiyici böyle.
Ufak kutu lastikleri bunlar Kerem.
Evet.
Şu anda şeyimiz hazır. Yayımız hazır. Şimdi ne yapacağız? Şimdi pipetle bu okun girmesi için buna böyle yol yapacağız buraya.
Evet. Babam ben de yapacağım.
Pipetle. Şimdi pipetimizi buraya yerleştirdik, yapıştırdık.
Evet.
Şimdi bunu da bu şeyde numune kabımızda, boş numune kabımızda direkt hemen okumuzun altına yapıştıracağız böyle Kerem. Sonra buradan çekeceğiz.
Bak bak.
Kerem şimdi okumuz bitti. Okumuzu tamamladık gibi. Okumuz böyle. Altına şey de yapıştırdık.
Baba bum yapalım. Bum bum bum.
Bak böyle yapalım. Önce gösterelim Kerem. Buradan oku koyacağız. Değil mi Kerem? Şöyle. Böyle oku gelecek.
Ben yapacağım.
Vereceğim sana oğlum. Şöyle yapacağız. Böyle hoppa atacağız böyle. Bak gidiyor. Tamam, okumuz hazır. Okumuz çalışıyor.
Ama baba ben de yapacağım.
Ama oklarımızı bir dakika. Senin yere düşürdüğün jeli parçaları vardı ya. Bak şunları da böyle yapalım. Uçlarına böyle daha sert gitsin. Olur mu? Yapıştıralım böyle.
Bunu ne yapacağız?
Tamam mı babacığım? Heh.
Bunu ne yapacağız?
Oklarımızın uçları onlar. Ağır olsun ki daha sert, daha hızlı gitsin. Tamam mı?
Yiyemiyoruz.
Tabii babacığım. Onlar pislendi artık. Onları da böyle değerlendirelim.
Ben çocuğdan çok güzel baba.
Bak.
Artık bunlar pislendi.
Tamam. Pislendi bunlar. Yere düştü.
Neyse yıkayış baba, yiyelim.
Tabii. Tabii babacığım. Şimdi bak hazır. Her şeyimiz hazır. Şimdi kullanabiliriz. Şimdi Kerem test edelim bakalım okumuzu. Evet. Şimdi hedefe bakın. Kerem. Hedefe bak. Ateş ediyorum. 1, 2, 3. Ah dur atamadım ya. Bir daha atalım. Babacığım atamadık ya. Beraber atalım şimdi gel. Tuttun babacığım.
Tutuyorum bunu. Tuttum.
Yayını tut bakalım. Hadi. Hadi 1, 2, 3. Ve ateş etti.
Geç kaldı.
Mükemmel attın Kerem.
Bir daha.
Son bir tane daha atalım. Ondan sonra bırakalım artık, tamam mı? Yayımız çalışıyor bak ne kadar güzel. Hadi gel. Tut babacığım ucundan. Tut bakalım. Tuttun mu? Hadi 1, 2, 1, 2, 3.
Mükemmel.
Bulamadık.
Vuramadık ama iyi atıyor değil mi babacığım?
Evet, bir daha deneyelim.
Tamam. O zaman başarılı. Bir kere daha atalım. Son 2, 3. Ah! Atamadı, bir daha atalım. Hadi babacığım geliyor. Son kez atalım ve bitirelim artık. Tamam mı? Hadi babacığım, hazır mısın? 1, 2, 3. Hadi 1, 2, 3. Ve hepsini vurduk. Başarılı. Bitti. Şampiyon.